Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla yine tekrar evlerinize misafir oluyoruz. Bugünkü konumuz geçim tarzları ve ekonomik faaliyetler. Bu konu içerisinde eskiden ekonomik faaliyetler nasıldı, günümüze nasıl gelmiş ve en sonunda da ekonomik faaliyet türlerini enine boyuna masaya yatıracağız. Not alarak dinlemeyi unutmuyoruz. Öncelikle arkadaşlar burada geçmiş zamana bir yolculuk edeceğiz. Çağlara gideceğiz. Paleolitik çağ yani kabataş dediğimiz, Mezolitik çağ, Neolitik çağ ve Kalkolitik çağ olmak üzere çağları dörde ayırıyoruz. Dört çağdan oluşuyor. Şimdi önce bu çağların özellikleri nelerdi? İnsanlar e, nasıl bir ekonomik faaliyetle uğraşıyordu? Günümüze doğru yavaş yavaş geleceğiz. Günümüz dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Sanayi devrimi bu çağların sonunda meydana gelecek. Örneğin Kalkolitik çağdan sonra artık günümüzün temelleri atılan dediğimiz sanayi devrimi ortaya çıkacak. Öncelikle arkadaşlar birincisi Paleolitik yani kabataş çağ ile başlıyoruz. Değerli arkadaşlar hem Paleolitik hem de kabataş iki ismini de bilmek zorundayız. Bazen sorularda kabataş der, bazen Paleolitik çağ olarak adlandırıyor. Bu çağda arkadaşlar ilk aletler yapılmaya başlanıyor. Püf noktalarıyla gidiyorum. Zaten renkli olarak da yazdım. Altını da çiziyorum şu an. Paleolitik çağda ilk aletler yapılmaya başlanıyor ve insanlar yeme içme ihtiyacını, besin ihtiyacını avcılık ve toplayıcılıkla sağlıyor. Yani Paleolitik çağdaki ekonomik tarz avcılık ve toplayıcılık. İlk aletler yapılıyor. Zaten aletin yapılmasından yola çıkın arkadaşlar. Mantık yürütüyoruz. Alet yaparak o yaptıkları aletlerde mesela keskin taşlardan, şurada fotoğraflara da koydum. Keskin taşlardan e, baltalar yapıyorlar. Tabii günümüzün ismi balta, o zaman balta denilmiyor. İşte mızraklar yapıyorlar. Bunlarla avlanıyorlar. Hem bu taşlarla bakın baltaya benziyor, böyle keskin, işte uçları sivri, hayvanları öldürüp hem avcılık yapmış oluyorlar hem de toplayıcılıkla bu dönemin en önemli ekonomik faaliyeti olarak adlandırabiliriz. Ve yine mağara ve kaya sığınaklarının duvarlarına resim çiziyorlar. Zaten genellikle bu resimleri inceleyerek o dönemlerdeki insanların yaşam tarzları hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Genellikle bu resimleri tabii mağaralarda, kayalarda, o zaman kağıt ve benzeri yok. Za- kağıt bulunmadı zaten, matbaa bulunmadı zaten. Paleolitik çağı özetliyorum arkadaşlar. İlk alet yapıldı. Bu dönem insanları avcılık ve toplayıcılıkla uğraşıyor. Mağara ve kaya duvarlarına resim yapıyorlar. Unutmuyoruz. Geldik arkadaşlar Mezolitik çağ yani yontma taş.
Ateş işte önemli. Ateş bu çağda bulunmuştur. Ateş Mezolitik çağda bulunmuştur değerli arkadaşlar. Ve yine insanlar taşları yontmaya başlar. Zaten yontma taş devri oradan geliyor. Sorularda sana yontma taş demez. Çünkü taşların yontulduğu ortaya çıkacak. Ne diyecek? Mezolitik çağ diyecek. Taşlar yontmaya başlanıyor ve taşlarla kendilerini hem yabani hayvanlara karşı savunuyorlar hem de avlanıyorlar. Bakın şuradaki taşların şekillerini görüyoruz. Baltaya benzeyen, mızrağa benzeyen şekiller. Bunlarla hem avlanıyorlar hem de yabani hayvanlara karşı kendilerini savunuyorlar. Bu dönemde arkadaşlar çiğ yenemeyen besinler pişiriliyor doğal olarak. Neden e, pişiriliyor? Çünkü ateş bulunuyor. Yani bu döneme kadar insanlar et yiyordu ama çiğ olarak yiyordu. Fakat Mezolitik çağla birlikte ateşin bulunmasıyla çiğ e, yenilen etler pişirilmeye başlıyor. İnsan yavaş yavaş günümüze doğru yaklaştığı için modernleşiyor diyebiliriz. Geldik çok önemli bir çağ arkadaşlar. Neolitik çağ. Diğer ismi Yeni Taş Çağı. Bu dönemde değerli arkadaşlar, ilk cümlem önemli. Göçebe hayat sona eriyor. Neolitik çağdan önce, öncesinde insanlar konar göçerdi. Sürekli göç halindeydi. Bir gün orada, beş gün orada, bir ay orada, iki ay orada. E, nereye uygun buluyor orada yaşıyor, sonra göç ediyordu. Fakat Neolitik çağla birlikte insanlar yerleşik hayata geçiyor. Göçebe hayat sona eriyor, yerleşik hayata geçiyor. Ve şurada not diye belirttim. Yerleşik hayata geçişi sağlayan en önemli faktör nedir arkadaşlar? Tarımdır. İnsanlar hatırlayın Neolitik çağa kadar toplayıcılık, avcılıkla yaşamlarını devam ettiriyorlardı. Fakat Neolitik çağa girilmesiyle birlikte tarımla uğraştı. Şimdi bir toprağa ekti, biçti, ilgilenecek, sürekli başında kalması gerekiyor. O yüzden yerleşik hayata geçmek zorunda kaldı insan tarımla birlikte. Demek ki değerli arkadaşlar buradan soru iki tür. Neolitik çağ, yerleşik hayatın başladığı çağ, göçebe hayatın sona erdiği çağ, yerleşik hayata geçişi sağlayan faktör nedir? Tarımdır. Tarımla birlikte değerli arkadaşlar, bunu şehirler coğrafyasında da değinmiştik. Tarımla birlikte günümüz şehirlerinin temeli de atılıyor aslında. Çünkü insanlar yerleşik hayatla, toplu halde yaşamayla aslında günümüz şehirlerinde temeli atılmış oluyor. O yüzden Neolitik çağ önemli. Toprağı ekip biçmeyi isteyen insanlar daha sonraları bazı hayvanları da evcilleştirmeye başlıyor. Yani Neolitik çağ artık yavaş yavaş modern insana doğru gidiyor. Toprağı ekip biçiyor, tarım zaten bu yüzden yerleşik hayata geçiyor ve buna bağlı olarak da arkadaşlar hayvanları evcilleştirmeye başlıyorlar. Atları, köpekleri, inekleri ve benzeri. Ürün fazlalığının ortaya çıkmasıyla takas adı verilen değiş tokuş dediğimiz ticaret gelişmeye başlıyor. Yani ticaret de arkadaşlar yerleşik hayatla birlikte, tarımla birlikte başlıyor. Mesela ben e, örnek veriyorum iki ton buğday ürettim, sen iki ton mısır ürettin. Ben sana bir ton buğday veriyorum, sen de bana bir ton mısır veriyorsun. Bu şekilde takas. O zaman para yok çünkü. Para daha bulunmadı. Dolayısıyla ve böylece takas usulüyle, değiş tokuş usulüyle ticaret gelişmeye başlıyor. Neolitik çağla birlikte takas, ticaret gelişmeye başlıyor. Ve buna bağlı olarak arkadaşlar yeni iş bölümleri ve zanaatkarlar ortaya çıkıyor. Mesela şurada bir resim var arkadaşlar. Bu resmi bilerek koydum. Bu resim şunu gösteriyor. Burada bir, iki, üç tane insan e, cesedini görüyoruz. Yani insanların bu yerleşik hayatta olduklarını gösteriyor Neolitik çağda. Mesela diğer önceki çağlara baktığımızda toplu mezarlar yok. Çünkü toplu mezar yerleşik hayat yok. Ama Neolitik çağda toplu mezarların olması da yerleşik hayata geçildiğinin kanıtı olarak adlandırabiliriz. Geldik maden çağı da dediğimiz, ki adından da anlaşılacağı gibi madenler işlenecek belli ki. Kalkolitik çağ. Arkadaşlar maden çağının insanları avlamak, korumak ve savaşmak için ok ve yay yapılıyor. Ok ve yay bu dönemde yapılıyor. Bu dönemde hatırlayın Neolitik çağda tarıma geçildi. Tarım yerleşmeleri büyüyor ve daha çok hayvan besleniyor. Tarım gittikçe gelişiyor. Yani günümüz dünyası tarımla temeli atılıyor. Günümüz şehirlerinin, günümüz ekonomisinin tarımla temeli atılıyor. O yüzden tarım çok önemli ki günümüzde de halen önemli zaten. Bu dönemde köyler ortaya çıktıktan sonra köylerin etrafı surlarla çevriliyor. Hem yabani hayvanlara karşı kendilerini korumak hem de diğer kabilelere karşı, diğer insanlara karşı köylerini korumak için surlarla çevriliyor. Ve böylece arkadaşlar köyler büyüyor, kentlere dönüşüyor. Kalkolitik çağda köyler büyüyor, kentlere dönüşüyor. Yazının ilk örnekleri bulunuyor. İşte yazı ortaya çıktı. Kalkolitik çağ. Yazı maden çağında bulunuyor arkadaşlar. Yani kalkolitik çağda bulunuyor. Ve yine bu dönemin arkadaşlar en önemli ve günümüzün de temellerinden biri olan tekerleğin icadı ortaya çıkıyor. Ve buna bağlı olarak devletler ortaya çıkıyor. Büyük imparatorluklar ve ve sosyal sınıflar ortaya çıkıyor. Zengin fakir ayrımı artık kalkolitik çağla birlikte ortaya çıkıyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi bir geri gideceğim. Özet yapacağım arkadaşlar çünkü önemli. İlk önce paleolitik çağ, kabataş dedik. Ee, şurada ne göreceksiniz? Kabataş, taşlar yavaş yavaş işleniyor. Şurada tarıma geçiliyor. Burada maden işleniliyor. Özetleyerek gideceğim. Paleolitik çağ, ilk alet yapılıyor. Avcılık, toplayıcılık, ekonomik tarzı, mağara ve kaya sığınaklarında resim var. Paleolitik çağ.
Mezolitik çağda ateş bu dönemde bulunuyor. Bunları iyi not alın arkadaşlar. Bunları iyi not alın, soruyor. Ateş aşağıdaki çağlardan hangisinde bulunmuştur gibi. Ateş bulunuyor ve ateşin bulunmasıyla bu ana kadar çiğ yenilen etler pişiriliyor. Ve insanlar taşları yontmaya başlıyor. Taşları kendilerini hem yabani hayvanlara karşı savunmak için kullanıyorlar. O yaptıkları, yonttukları taşları, hem de hayvanları avlayarak karınlarını doyuruyorlar. Geldik çok önemli bir çağdı. Neolitik çağ, yani yeni taş, taş devri. Neolitik çağa kadar insanlar konar göçer dedik. Fakat Neolitik çağla birlikte tarıma geçen insan yerleşik hayata da geçiyor. Yani göçebe hayat bitiyor. Toprak ekip biçiliyor ve bazı hayvanlar evcilleştiriliyor demiştik. Tarım yapan insan fazla ürettiğinin bir bölümünü komşusuna, komşusu da fazla ürettiğini ona veriyordu. Takasla, değiş tokuşla ilk ticaret ortaya çıkıyordu Neolitik çağda. Ve yeni iş bölümleri, zanaatkarlar ortaya çıkıyordu. Neolitik çağdaki mezarlar incelendiğinde toplu mezarların olduğu görünüyordu. Toplu mezarlarda göçebe yaşamın olmadığını, toplu bir yaşamın olduğunu, yerleşik bir yaşamın olduğunu gösteriyordu. Son olarak şunu söylüyorduk. Neolitik çağla birlikte yerleşik hayat günümüz şehirlerinin temeli atılıyor. Günümüz şehirlerinin temeli Neolitik çağda atılıyor dedik. Ve sonra maden çağı, Kalkolitik çağı. İnsanlar maden çağının insanlara avlanmak, korumak için ok ve yay yapıyor. Tarım yerleşmeleri daha da büyüyor ve hayvanlar daha fazla evcilleştiriliyordu. Köylerin etrafı surlarla çevrilme ve köyler yavaş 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 büyüyor ve kentlere dönüşüyordu. Yazı, tekerlek Kalkolitik çağda bulunuyor. Yazı, tekerlek. Büyük devletler, büyük imparatorluklar burada ortaya çıkıyor. Zengin fakir ayrımı dediğimiz sosyal sınıflar oluşuyor dedik Kalkolitik çağ için. Geldik arkadaşlar bu çağların sonu bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli ile birlikte sanayi devrimi başlıyor. Sanayi devrimi arkadaşlar İngiltere'de başlıyor. Watt'ın, Watt insan, bilim insanının buharlı kazanı bulmasıyla birlikte başlıyor. İngiltere'de Watt denilen bir kişinin buharlı kazanı bulmasıyla sanayi devrimi İngiltere'de başlıyor ve daha sonra Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, İsveç gibi ülkelere yayılıyor. Buharlı kazanın bin yedi yüz yetmiş beşte arkadaşlar şuraya da belirttim. Altını çiziyorum. Dokuma endüstrisi kuruluyor. Ha, demek ki ilk sanayi kolu nedir diye sorulursa dokuma arkadaşlar. İlk sanayi kolu dokuma. Buna bağlı olarak bin sekiz yüz dört yıllar önemli değil. Lokomotifler icat ediliyor. Gemi yardımıyla günümüz sanayisinin temeli atılıyor. İlk buharlı gemi Atlas Okyanusu'nu bu dönemde geçiyor. İngiltere'de ilk yolcu trenleri ortaya çıkıyor. Amerika'da ilk petrol çıkarılıyor. Yine ilk otomobil, e, atom bombası, uydu, insanlık uzaya uçuş gerçekleştiriyor. Hepsi sanayi devrimi. Tıp gelişiyor. Kısaca teknoloji gelişiyor, bilgisayar gelişiyor. Günümüzde sahip olduğumuz tüm teknoloji sanayi devrimiyle başlıyor. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar.
Lütfen not al. Sanayi devrimi İngiltere'de başlıyor. Watt'ın, Watt insanının, bilim insanının buharlı kazanı bulmasıyla başlıyor. İlk sanayi kolu dokumadır. İngiltere'de ilk sanayi kolu dokumadır. İlk buharlı lokomotif, tren arkadaşlar, İngiltere'de faaliyete geçiyor. Manchester Liverpool şehri arasında döşeniyor raylar ve gemi, e, özür diliyorum, düzeltiyorum. Tren burada gidiyor. Yani ilk tren yolu Manchester Liverpool şehirleri arasında gerçekleşiyor. Peki Türkiye'de ilk demiryolu arkadaşlar İzmir Aydın arasında gerçekleşiyor. Tekrarlıyorum. Dünyada Manchester Liverpool şehirleri arasında, Türkiye'de İzmir İ, Aydın A, İzmir Aydın arasında gerçekleşiyor ilk tren yolu veya lokomotif diye de adlandırabiliriz. Geldik, bir notumuz var arkadaşlar. Günümüze doğru ekonomik faaliyetlerde, tarımda, sanayide, ticarette, turizmde, bilimde, teknolojide arttırabiliriz. Tıpta büyük gelişmeler yaşanıyor. Değerli öğrencilerimiz, bugünkü sahip olduğumuz tüm teknolojileri bundan iki yüz yıl önce söylenseydi o söyleyen kişiye deli derlerdi. Bakın ben şu anda evimden sizlere ders anlatıyorum. Hayal ama gerçek. Görüntülü görüşebiliyoruz dünyanın öbür ucundaki. Yani kısaca arkadaşlar günümüzdeki teknolojileri eskiden hayal bile etmek o kişiye deli lakabını taktırırdı. Kısaca tarımda da, sanayide de, ticarette de, turizmde de, bilimde de, teknolojide de, tıpta da insanlık her geçen gün bir kademe daha ilerliyor. Mesela bundan bir on yıl sonra nasıl bir teknoloji olacağını tahmin edemiyoruz. Yani teknoloji bu kadar hızla ilerliyor. Buna bağlı olarak arkadaşlar önemli bir detaya daha geldik. Hemen bu videomu durdur, slaytı defterine geçir. Ekonomik faaliyet türleri denildi mi? beş ekonomik faaliyet aklımıza gelecek. Ekonomik faaliyet türleri denildi mi? beş. Birincil ekonomik faaliyet, iki, üç, dört, beş ekonomik faaliyet olmak üzere ayırdık. Bunları şimdi teker teker inceleyeceğiz. Ama burada bir püf nokta vereceğim arkadaşlar. Bazen hocam bu bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi karıştırıyorsunuz. Karıştırmamanız için püf noktayı veriyorum. İnsanlar ilk önce birinci ne işliyor? Tarım, hayvancılık, orman ürünleri, madencilik. İlk, ilk birincil oluyor. Sonra tarımı ne yapmam lazım? Sanayide işleyeceğim. İkiye geliyor. İşte sanayide çalışacak insan lazım. Akabinde müdür gelecek, eğitimci insanlar lazım. üç olacak. Bilgisayar teknoloji gelecek, dört olacak. İşte C E O'lar gelecek, beş olacak. Mantık bu arkadaşlar. İlk uğraşılan faaliyetler birincil ekonomik faaliyet olacak. Sonrası çeşitlenecek. Şimdi bunları teker teker gelelim. Birincil ekonomik faaliyet. Tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik denildi mi birincil ekonomik faaliyet insanların ilk uğraşmaya başladığı faaliyetler arkadaşlar, ekonomiler. Tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık aklımıza gelecek. Bir ülke, burayı not al, bir ülke gelişmemiş ise çalışanların sektörel dağılımına baktığımızda en fazla birincil ekonomik faaliyette çalışıyordur. Gelişmiş ülkede evet tarım vardır, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık tabii ki vardır, hem de gelişmiştir. Fakat çalışanlar fazla bu sektörde çalışmaz. Çünkü insan gücü değil makine gücü vardır. İnsan gücü değil makine gücü vardır gelişmiş ülkelerde. O yüzden toparlıyorum. Bir ülkede çalışanların büyük bir çoğunluğu birincil ekonomik faaliyette çalışıyorsa o ülke gelişmemiş ülkedir arkadaşlar. Bugün Çad ülkesi, Kenya, Mısır, Libya, Afganistan, Pakistan gibi ülkelere bakın. Çalışanların büyük bir çoğunluğu birincil ekonomik faaliyette çalışır. Türkiye'de nasıl hocam? Türkiye'yi en sonunda değerlendireceğiz. Geldik ikincil ekonomik faaliyet arkadaşlar. İkincil ekonomik faaliyet deyince aklımıza büyük bir harfle şuraya yapacağım. Sanayi gelecek. Sanayi yani üretim arkadaşlar. Bir fabrikada çalışan, sağ üst köşedeki fotoğraf. Fabrikada çalışan işçi sanayidir. İkincil ekonomik faaliyettedir. Bir otomobil fabrikası gibi. Bunlar arkadaşlar sanayi olarak adlandırıyoruz. Bir ülke gelişmişse sanayide çalışanların payı fazladır. Bir ülke gelişmemiş ise birincil ekonomik faaliyette çalışanlar fazla, ikincil dediğimiz sanayide çalışanların payı az olarak adlandırıyoruz. Geldik üçüncül ekonomik faaliyet. Arkadaşlar kısaca üçüncül ekonomik faaliyet için hizmet eden herkes aklınıza gelecek. Hizmet eden. Mesela öğretmen, doktorlar, örnek veriyorum berberler, askerler, polisler, otelde çalışan bankacılar, işte e, uçak pilotları veya e, müşteri hizmetleri, yemekhaneler, lokantalar. Kısaca arkadaşlar hizmet eden herkes üçüncül ekonomik faaliyettir. Bakın ben şu an size ders anlatarak size hizmet ediyorum. Yani böyle düşünüyoruz. Hizmet eden herkes üçüncül ekonomik faaliyettir. Ve bir ülke gelişmiş ise çalışanların büyük bir çoğunluğu zaten ya üçüncü ekonomik faaliyette çalışıyordur ya da ikincil ekonomik faaliyette çalışıyor demektir. Bugün Avrupa ülkelerine bakın, çalışanların büyük büyük çoğunluğu yüzde altmıştan fazlasının, yüzde yetmişten fazlasının hatta üçüncül ekonomik faaliyette çalıştığını görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bir, iki, üç. Fakat üçü ikiye ayıracağız.
Yine hizmet sektörü içerisinde ama dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyet diyeceğiz. Dördüncül ekonomik faaliyet denildi mi aklınıza şu an beni izlediğiniz bilgisayarınız gelecek. Ve bilgisayar programcılığı gelecek. Bilgisayar, bilgisayar programcılığı. Bakın buralara koydum. Bazı bilgisayar programları koydum. Mesela burada ne yok? Facebook yok, Instagram yok, Twitter yok. Bir sürü program var, bilgisayar programı. Şu anda ben size zaten bir bilgisayar programı üzerinden ders anlatıyorum. Bilgisayar ve bilgisayar programcılığı denildi mi aklınıza dört gelecek. Bir daha tekrarlıyorum. Bilgisayar, bilgisayar programcılığından bahsediyorsa aklınıza dördüncü ekonomik faaliyet gelecek. Yani bilim. Yani bilim arkadaşlar dördüncü ekonomik faaliyet olacak. Geldik son ekonomik faaliyet beş. Arkadaşlar beşinci ekonomik faaliyet C E O'lar. Mesela büyük şirketlerin C E O'ları vardır. C E O'lar ne yapar? O şirketin yönlendirir, planlar, gelişme yapar, nerelerde ne yapacağını belirler. Her neyse. Beşinci eko-, ekonomik faaliyet C E O'lar, not al. P D R'ciler, yani psikolojik danışmanlık. Bakın şurada fotoğrafta var. Soruları çözer. Karar vericiler. Bir daha tekrarlıyorum. Baştan alıyorum. C E O'lar, rehberlik, psikolojik danışmancılar, karar vericiler. Hocam karar verici kim? Savcı, hakim, vali, kaymakam, cumhurbaşkanı. Bunlar beşinci ekonomik faaliyettir. Tabii ki psikolojik destek almak için gittiğiniz P D R'ci de bir beşinci ekonomik faaliyettir. Bugün Amerika'da en fazla kazanan beş meslekten biri arkadaşlar şu sol üst fotoğrafta gördüğünüzdür. Çünkü insanlar yoğun bir tempoda çalışıyor. E, kafaları allak bullak, aileleriyle iyi geçinemiyor, iş düşünüyor sürekli, iş kolik olmuş. Bu kez birilerinden yardım almadan işin içinden çıkamıyor. O yüzden Amerika'da en fazla kazanan beş meslekten biridir P D R dediğimiz psikolojik danışmanlık. Evet arkadaşlar, hemen bunları da hızlıca üzerinden geçeceğim. Birinci ekonomik faaliyet tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık dedik. İkinci ekonomik faaliyet sanayi dedik. Üçüncü ekonomik faaliyet hizmet eden herkes. Öğretmen, doktor, avukat, mühendis, pilot, asker, polis, savcı. Özür diliyorum, savcı değil. Savcı yok. Savcı beşte. Bankacı, pilot, bunlar üçüncü ekonomik faaliyet. Dört, bilgisayar ve bilgisayar programcılığı dedik. Beş, C E O'lar, P D R'ciler ve karar vericiler. Karar verici, savcı, hakim, vali, cumhurbaşkanı diye de adlandırmıştık. Şimdi geldik arkadaşlar. Ülkemize çalışanın iş kollarına göre dağılımı. Türkiye'deki nüfusun yüzde altmış biri hizmet sektöründe çalışıyor. yüzde yirmisi sanayi sektöründe çalışıyor. yüzde on sekizi tarım sektöründe çalışıyor. Yani Türkiye nüfusunun yarıdan fazlası hizmet sektöründe. İkinci sanayi, tarım en son sırada. Değerli arkadaşlar, bu Cumhuriyet döneminde şöyleydi. Tarım yüzde doksanlarda birinciydi. Bugün on sekizde sonuncu.
Fakat yüzde doksandan on sekize düşen kim? Çalışan. Makineleşmeyle birlikte üretim arttı tabii ki. Bu oranların azalması, tarımdaki yüzde on sekizlik orana düşmesi, e, kesinlikle biraz sonra yüzde ona düşecek, örnek veriyorum. O çalışanların oranı düşmesi, üretimin düşmesi değil, aksine üretim artıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Toparlıyorum. Türkiye nüfusunun yüzde altmış biri hizmet sektöründe çalışıyor. Yarıdan fazlası nüfusumuzun hizmet sektöründe çalışıyor arkadaşlar. Unutmayın. Karşınıza çıkıyor. İkinci sırada ikinci ekonomik faaliyet dediğimiz sanayi yüzde yirmi ile ve birinci ekonomik faaliyet dediğimiz tarım. Tabii tarımın içerisinde arkadaşlar sadece ekili dikili toprak aklınıza gelmesin. Tarımın içerisinde tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık, yani birincil ekonomik faaliyet arkadaşlar. Unutmayın, birincil ekonomik faaliyet. Evet değerli arkadaşlar, böylece ekonomik faaliyet ve türlerini de bitirmiş olduk. Lütfen e, iyice bilmeniz lazım. bir kim, iki kim, üç kim, dört kim, beş kim diye soru çözüyoruz. Yanlışlarınızı mutlaka bize soruyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Sakın dışarı çıkmayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle biz neleri atlattık ki bugünleri de atlatacağız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.